Planı çizeceğiz. Kalıp planı şu bilgileri içiyor. Kolonların boyutları, ondan sonra yeri, kolonların yeri, kirişler, kirişlerin yeri, kirişlerin boyutları, döşemelerin nerede olacağı ve döşemelerin donatıları, döşeme kalınlığı gibi bilgiler içeriyor. Bu betonarme açısından dediğim gibi farklı bir yolla aslında belirleniyor da biz sadece çizimle ilgileniyoruz. Şimdi bakın kolonları yerleştirdik. Şimdi biz daha önce yapmıştık, kirişleri de çizelim. Tabii bunu duvara göre ayarladık aslında. Duvarların nerede olduğuna göre kirişleri ayarladık. Şimdi kiriş için ben şurada çizmiştim. Bakalım. Kolonlar burada. Kolonlarımız 30'a 60. Kolonları bakın şu şekilde belirliyorum. Kolon bu kalem gözüküyor mu bilmiyorum. Bakın yazıyorum. Kolon simgesi S. Kolonları S ile gösteriyoruz. Şimdi sizde de şöyle yapacağız. Burada adres var. Zemin kat bir nolu kolon. Tamam mı? SZ01 demek zemin kat. Bir nolu kolon. <clears throat> Şimdi bunu ya bu şekilde sıralayacağım ya da 1, 2, 3, 4 diye gideceğim. Ben şöyle yapayım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane kolon var. Perde olsaydı P diyecektik. Ama şu an bu çizimimizde perde beton yok. Perde kolonumuz yok. SZ01 bakın 30'a 60. Kolonu belirledik. Kolonun en kısa kenarının 30 olması lazım. Minimum 30 kolonlarda. Şimdi buna geldik. Ne diyeceğiz? SZ02 bu 30'a 30'luk bir kolon. Bunu merdiven için koyduk. Küçük olsun dedik. Bakın geldim. SZ03 30'a 60 S zemin 04. Bu üst kata geçtiğinizde birinci katta ne diyeceksiniz? 101, 102, 103 diye devam edip gideceksiniz. Şu da doğru. Zemin kat değil de birinci kat, hani zemine 1 deyip sonra üsttekine 2 diyebilirsiniz. İkinci, yani bir üst kat olduğunu belirtebilirsiniz. Buraya geldim. Bakın buna da SZ 05 dedim. Yine bu da 30'a 60. Geldim, bu da zemin kat 6 numaralı kolon. Bu 30'a <clears throat> 135 çıkıyor. Şu aks arası, ya sizde 130'dur, belki birisi 140 çizmiştir. Bunu o yüzden iki aks arasında çizeceğiz. Burada bizim az önce çizdiğimiz 135 gelmişti. SZ07 bu da yine 30'a 60. Kolonları standart bir boyutta belirledik. Bakın buraya da SZ08 yine 30'a 60. Bu kolon da SZ 09 yine 30'a 60. Kolonlara isim verdim. S, Z, 10, 30'a 60. Şimdi bu kolonlar kirişleri aslında kirişlerin kesişme noktasında. Biz önce çizerken kirişleri çizmiştik. Bakın kiriş bir kere binanın etrafında dönecek. Bakın burada bir kenarını çiziyorum. Şimdi diğer kenarını çizeceğim. Yani aslında kiriş kolonları birbirine bağlıyor, yük aktarımı yapıyor. Yani kirişlerdeki yükü kolonlara aktarıyor. Bir kenarını çizdim. Şimdi kirişlerde minimum boyut kısa kenar 25. Ben bu kirişleri hep 25'e 50 yapacağım. Tamam, şurayı çizerken kolondan biraz dar gördüğünüz gibi olacak. Sizde de çizdiğinizde bir çıkıntısı olacak yani. Şu şekilde. Binanın dışında kolonlarımız kirişlerimiz mutlaka olacak. Kolon yerleştirirken de şeye dikkat ettik. Bu biraz neyse. Şunu az bir şey büyütelim. Kolon yerleştirirken de betonarmede göreceksiniz. Kolonlar hep aynı yönde yerleştirilmiyor. Yani kısa kenarları bakın bir tane mutlaka zıt, her eksende bir yatay bir düşey. Bu deprem kuvveti X'ten gelirse, Y'den gelirse iki yönden de gelebiliyor. İşte buradan gelirken şu uzun kenarlı olanları karşılasın. Bu taraftan gelirken kısa kenarlar. Çünkü bakın bunu bu yönde devirmek zordur. Ama bu yönde devirmek kolaydır. İşte o yüzden bir kısmını bu uzun kenarı gelecek şekilde yerleştirdik. Bir kısmını da kısa. Bu buradan gelene karşı koyacağım. Bu şekilde yerleştirince de diğer yöndekileri karşıladım. Tamam. Şimdi kirişleri yazmaya başlayacağım. Buna da yine 1, 2, 3, 4 diye sıra vereceğim. İçerideki kirişleri de yerleştirelim. Biz şöyle yaptık. Şurada değil mi kirişimiz? Burada. Yine 25. Burada. Bu kolonu 25 santim ileriye aldım şunu. Şu gelen kirişi karşılayabilsin diye. Bu kolon 60 ama 25'i burada, 45'i bu tarafta kaldı. Ki 35 santim burada. O yüzden bunu biraz kenara öteledik. Akstan. Başka hangi kirişimiz var?
Burada var. Ve burada. Şimdi bu yazıyı yerini değiştireceğiz. Bakın kiriş ağımızı oluşturduk. Bir de bizim burada neyimiz var? Şurada merdiven var. Aksa mı tam denk geliyor? Aksa denk gelmiyor. Bakın şurada şöyle bir boşluğumuz var. Tamam. Burası merdiven. Burası merdiven evi, boşluk orası. Boşluğu da bu şekilde gösterdik. Yani döşemede orada bir yırtık olacak, boş kalacak. Şu kolonu silmiştik, yazalım hemen. Neydi bu? S, Z, 06, 30'a 135. Şimdi aynı şeyi kirişler için yapacağım. Kirişleri de yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 diye gideceğim. Yani önce düşeydekileri yazacağım, sonra yataydakilere isim vereceğim. Şöyle düşeyden başlayalım, şuradan başlayalım. Bakın yazıyorum. Kiriş, zemin, bir nolu kiriş, 25'e 60 olsun kirişlerimiz. Geldim buna. Aslında kiriş şöyle yazılır. Şu içine K, Z, 0, 2, 25'e 50. Bunu da doğrusunu yapalım. Bu da zemin 1 nolu kiriş 25'e 60 ya, 50 değil 60. Bu K, Z 03. Geldim buraya K, Z 04, K, Z 05, K, Z 06. Şimdi kolon ve kiriş ikisi de K harfiyle başlıyor ya. Karışmasın diye kirişleri K, kolonları da S ile. Perdeler P, döşemeler D. Bu şekilde yazıyorum. 6 bitti yatay. Şimdi buraya geldik. K, Z 07, Z 08. Ölçü aynı ya, siz yazarsınız onu. K, Z 09. Tekrar soldan başladım. K, Z 10.
11, 12, 13. Ölçüler yine 25'e 60, 25'e 60, 25'e 60, 25'e 60, 25'e 60. Başka yazmadığımız. Şimdi yazdık. Kirişlerin de hepsinin ölçüsünü yazdık. Bu arada kolonları tabi şöyle düz betonarme taraması yapacaksınız. Hepsine yapın siz. Kolonları da taradık. Şey belli oldu. Şimdi geldik döşemelere. Döşemeleri de şöyle gösteriyoruz. <clears throat> Yine D genelde sol üst köşesinde yazılıyor. DZ01. Şimdi burada bir de H eşittir döşemenin kalınlığı yazıyor. Mesela biz hepsini 15 standart yazacağız. Yazılıyor ve bu bir daire içerisine alınıyor. Döşemeyi de bu şekilde. Buraya 2 diyeceğim. 0, 2. Yine şeyim sabit olsun. Bakın bu H demek döşemenin kalınlığı. Geldim DZ03 H 15, kalınlık 15 yaptık. Buraya da D 4 nolu döşeme oldu. Yine kalınlığı 15 yaptık. Bakın döşemelerimiz de belirlenmiş oldu. Şimdi bu artık hani tanımlama oldu. Bu kalıp planı. Şimdi bir de donatılı kalıp planı çizeceğiz. Donatıları yerleştireceğim içerisine. Onu da değiştirelim şuna. Döşeme donatıları yerleştireceğim. Ben bir tane de yapacağım ama siz hepsini de yapın. Şimdi bu betonarmede göreceksiniz. Bunlar döşeme tipleri değişiyor. Kirişli döşeme için söylüyorum. Tek doğrultuda çalışan döşemeler var. İki doğrultuda çalışan döşemeler var. O işte kısa kenar, uzun kenar bir hesap yapıyor. İşte uzun kenarı kısa kenara bölüyorsunuz. 2'den fazlaysa tek doğrultuda çalışıyor. 2'den küçükse iki doğrultuda çalışıyor. Bu ne demek? İki doğrultu, tek doğrultu. Yük aktarımı yani. İki doğrultuda da yükleri dağıtıyor. Diğeri tek doğrultuda yükleri dağıtıyor. Şimdi ben burada o hesaba yine girmeyeceğim. Sadece biz donatı çizelim. Donatılar da şöyle çiziliyor. Burada bir de biz unuttuk. Burada balkonumuz var değil mi şurada?
Sağ altta. Şurada bizim bir balkonumuz var. Buna da yine 25'lik şey gidelim. Kiriş. Buna da diyeceğiz ki kiriş balkon 01, kiriş balkon 02, kiriş balkon 03. Bunları da 25'e 30 yapalım. Yani daha şey kirişler olsun. Tabi hesapta ne çıkar bilmiyoruz. Biz sadece çizim yapıyoruz. 25'e 30. Bunu da 25'e 30. Yani şu an yerim kalmadı ama yaparsınız. Şimdi donatı nasıl yapılacak? Döşeme kirişi döşemede donatılar bir düz donatılar var. Burası gözükmüyor değil mi? Şurada bir düz donatılarımız var. Bir de pilye denilen böyle, gördünüz mü bunu daha önce bilmiyorum. Pilye denilen donatılar var. Biz çizerken bir tane düz, bir tane pilye çizeceğiz. Bir düz, bir pilye. Bu şekilde mesela bunu da iki doğrultuda yerleştireceğiz. Ama böyle kırık bir donatı. Bu kanca yönleri de önemli. Mesela başlayalım. Şurada çizecek olsak nasıl çizeriz? Bir tane düz donatı attık. Tamam, bu tarafa geçiyor. Bir tane de pilye dediğimiz donatıyı böyle bu şekilde çiziliyor. Bu kancalar donatı altta mı üstte mi onu gösteriyor. Şimdi bu gösterime göre donatılar üstte. Şöyle. Eğer kanca bu şekilse üstte, donatı kanca bu şekilde ise altta. Tamam mı? Kancanın yönüne göre şeyin yerleşimi değişiyor. Döşemede zaten donatılar üstte oluyor. Onun işte yapı statiğinde gördünüz ya, bir maksimum moment oluşuyor. Bir moment eğrisi döşemelerde çizdiniz mi bilmiyorum o eğrileri. O şeye göre donatılar üstte oluyor. Mesela burada da bakın bu doğrultuda da diyelim ki çizdik. Yani bunu yine yerleştirelim böyle bir düz geldi. Yine de üstte bir tane pilye.
Çizdik. Çizdikten sonra donatıya da bir kodlama vereceğiz. Mesela diyeceğiz ki fi 8 bölü ne diyelim buna 30 diyelim. Bu da fi 8 bölü 30. Şimdi şura gözüküyor mu şurası? Burası gözüküyor mu? Bura görünüyor mu? Çizeceğim şimdi. Şimdi fi 8 ne demek? Fi 8 şu demek, 8 milimetre çapında donatı. Fi 8 bölü 30 dedik ya mesela. Bu da arkadaşlar 8 milim çapında donatıyı 30 santim ara ile yerleştir. Yani bölü işareti donatıların aralıklarını belirliyor. Şeyimiz bu. Bunu aynı şekilde burada da yazıyorsunuz. Yine fi, bunu tabi işte L eşittir bilmem ne boyu da yazar burada. L eşittir işte şu kadar boyunda bir donatı olacak demek. Buraya da yine aynı şekilde bakın fi 8. Bunlar hesapta çıkıyor da biz hesap yapılmış varsayıyoruz. Fi 8 bölü 30 işte L'si şu kadar. Donatının boyutu. Bu burada da yapılıyor, burada da yerleştiriyor, burada da, burada da. Sonra merdiven eli boş bırakılıyor. Burada da sonra merdiven şeyi planı ayrıca çiziliyor. Şimdi kalıp planı şey bu şekilde kalıp planı. Tamam. Sizin çizeceğiniz, yani bir tek yere donatı yapsanız da yeterli. Burada önemli olan, asıl önemli olan projeyi okumak. Tamam mı? Yani fi'nin yanındaki ilk rakam, fi'nin yanındaki ilk rakam neyi gösteriyorsun? Donatının çapını gösteriyor. Bölü işareti varsa şu kadar aralıkta yerleştir diyor. Bir de şöyle bir tanım daha var. Mesela 10 fi 8. Bu da şu demek, 10 tane 8 milim çapında donatı. Başa gelirse Adetleri söylüyor. Fi'den sonraki ilk rakam unutmayın. Neyi gösteriyor? Fi 8, fi 10, fi 12 çap. Öncesinde olursa tane. Sonrasında bölüyle yazılırsa aralık.
Ara.
Şimdi kirişlerde kiriş çizerken göreceksiniz. İki tane bölü olacak. Bölü mesela 20 bölü 10 diyecek. 2 aralık. Onu o zaman anlatacağız. Ama en temel şu an bilmeniz gereken 3 tane. Tamam. Bitirebiliriz.